Birinci Amatör Küme A grubunda mücadele edecek olan Kışlaçay Spor'un Arifiye'de bulunan Kışlaçay Stadyumu tamamlandı. Açılış programında yapılan mücadeleleri yağış olumsuz etkiledi. Kışlaçay Arena'nın açılışında ASKF Başkanı Yaşar Zımba, basın mensupları ve konuklar Kışlaçay Arena'nın tribünündeki yerini aldı. Kışlaçay Spor altyapısında yetişen Şöhretler takımı ile Genç Şöhretler takımı açılışta karşı karşıya geldi. Şöhretler takımı karşılaşmadan Genç Şöhretleri 4-2 mağlup etti. Yapılan hazırlık mücadelenin ardından Kışlaçay Spor hazırlık maçında Adapazarı Spor ile mücadele etti. Karşılaşmayı 3-0'lık skorla Adapazarı Spor kazandı. Hazırlık maçında yapılan saygı duruşu ve okunan İstiklal Marşı sırasında futbolcular ve taraftarlar "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" şeklinde slogan attı. Açılış programı hazırlık maçının ardından köy içinde bulunan bir okul bahçesinde mangal ikramının ardından son buldu.
De yiyebilirsin. İkinci golü de yiyebilirsin. Oyun disiplini ve oyun sisteminden kopmak yok Enes. Sürekli birbirinizle konuşarak, Emre arkada konuşarak çok yaslanmıyorsunuz. Ne, rakip kim olursa olsun önemli değil. Topu oynamaya siz çalışacaksınız. Ayağa oynayacaksınız ve yardımlaşarak. Hadi Allah yardımcınız olsun. İyi bir ısınma yapın.